Eski yönetmeliğe göre onay alan gıdalar 1 Temmuz 2024'e kadar piyasada bulunabilecek.
Evet, biraz önce haberimizin başında da söylemiştik aslında bu konuyu detaylı bir şekilde konuşmak istiyoruz. Efendim, Yeditepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik Toksikoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Ahmet Aydın şu anda konuğumuz. Ahmet Aydın, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Oya Hanım. Sağ olun. Umarım sizler de iyisinizdir. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Şimdi merak ettiğimiz sorular var haliyle. Biraz önce haberi izledik ama sizden dinlemek daha da etkili olacaktır. Şimdi hocam çok madde var. Öncelikle neden böyle bir düzenlemeye gerek duyuldu? Bunu merak ediyoruz. Takviye gıda düzenlemesi için genel anlamda ne söylemek istersiniz?
Oya Hanım, şimdi takviye edici gıda ismiyle bir ürün bir formülasyon haline getirilmiş ve bir ambalajlanmış ürün haline gelmişse mutlaka bunun belli kurallara uyması gerekiyor.
Hı hı.
Gerçekten Bakanlık da bunu çok güzel şekilde çerçevelendirmiş yönetmeliği ve bahsettiğim taslakta yani ürün bir kere insanda kullanılır güvenli olmak zorunda, güvenilir olmak zorunda ve belli kurallara uymak zorunda. Dolayısıyla yapılması gereken bir düzenlemeyi yapılmış ve şu anda olması gereken bir süreci yapılmış.
Peki 2 yaş altına takviye gıda yok. Buna neden gerek duyuldu ki?
Şimdi çok önemli bir konu aslında Oya Hanım. Neden? Normalde her zaman 2 yaş altı çocukların bir kere büyüklere göre bir metabolizmaları, ilaçları veya etken maddeleri ya da takviye gıdaların içerisinde bulunan maddeleri metabolize etme, vücuttan atma, onları kullanma süreçleri tamamen farklı. Çünkü daha gelişmemiş bünyeler, oraya nedenle gelişmemiş bünyelere herhangi bir takviye yapılırken çok dikkatli olması gerekiyor. Yeteri kadar veri, yeteri kadar bilgi olmadan o yaş çocuklarda herhangi bir şey yapma şansı yok. O nedenle
Bu doktor tavsiyesiyle de yok artık değil mi?
kesinlikle takviye gıda olarak şu andaki bu kapsama gelen ürünlerde doktor tavsiyesi olarak da herhangi bir şey kullanılmayacak. Ve bunun da şu güzelliği var. Bakanlık gerçekten çok değerli komisyon üyeleriyle, bilim insanlarından olan komisyon üyeleriyle bu yönetmelik taslağını oluşturulmuş ve tamamen bizlere şeffaf olarak da biz üniversitelere de gönderildi şu anda. Her üniversite inceliyor ve eğer varsa herhangi bir üzerinde görüşü, önerisi olması gerekeni bizler de onu bildireceğiz yakın bir zaman içerisinde bakanlıktaki yetkili komisyon üyelerine ya da yetkili birimlerin.
Şimdi Sayın Aydın, benim merak ettiğim bir şey var. Yeni düzenlemede dikkatimi çekti ve biraz önce haberimizde de verdik. Bal, sirke, pekmez etken madde olarak artık kullanılmayacak diyor. Peki neden?
Çünkü bunlar zaten normalde gıda, yani yeniden takviye. Çünkü besin olarak bunları kullanma şansımız var. Örneğin bir balı alıp da bir kapsül, çünkü takviye edici gıdanın yapısı mutlaka tablet gibi, kapsül gibi ya da emilebilir tablet gibi bir ilaç şekli halinde getirmek. Ama bir balı niçin gıda şeklinde bir tablet şeklinde verme ihtiyacı duyalım? Çünkü zaten onlar bulundukları şekilleriyle gıdalar.
Hı hı.
Sonuçta gıda olarak tüketildiği anda her yerde ulaşılabilir, her
Evet, hocamızla konuşuyorduk.
Besin olarak ulaşabilir.
Evet, takviye gıdalarla ilgili açıklamalarını Ahmet Aydın'dan dinledik. Evet, şu anda tekrar hocamızla birlikteyiz. Hocam bir sıkıntı yaşadık sanırım. Şimdi tekrar lütfen son cümlelerinizi tekrar alabilir miyiz?
Son cümlem şöyle, bal gibi, sirke gibi artık zaten onlar bir gıda maddesi.
Hı hı.
Dolayısıyla takviye edici gıdanın tanımı bir formülasyon halinde, bir tablet, bir kapsül, bir şurup gibi formülasyon haline getirmek halinde.
Hı hı.
Bu gıdaların bir balı bir kapsüle, bir tablete koymaya gerek yok. Umarım sesim geliyordur diye düşünüyorum.
Şimdi hocam şöyle bir şey var. Çok haklısınız. Haliyle doğal olanı varken neden tableti kullanalım ama şimdi çok yoğun çalışan insanlarız. Bazen bazı vitaminleri ve bazı etken maddeleri, vücudumuz için etkili olan maddeleri maalesef alamıyoruz. Ve bunlar için de hemen takviyelere gidiyoruz. Ben de kullanıyordum şimdi doğruya doğru vitamin takviyeleri kullanıyoruz aynı zamanda. Şimdi bu saatten sonra peki bu eksikliği doğal yolla da karşılayamıyorsak nasıl yapacağız? Yani...
Oya Hanım, şimdi onlar için yasak yok zaten. Normalde yine vitamin, mineral, bazı bitkisel destekleri takviye gıdanın içerisinde yer alacak.
Hı hı.
Onların zaten hepsi listesi belirlenmiş. Buradan riskli gruplar, hassas bireyler, onlara ait dikkat edilmesi gerekiyor. Değilse sizler için, bizler için onlar yine kullanmaya devam edecek. Yeteri kadar güven.
Biz kullanmaya devam edebileceğiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki.
Yani tavsiye benim her zaman için doğal varsa tercih etmek ama yoksa da bunlar çünkü yasal ürünler. Yasal olarak kurallara uygun şekilde üretilmiş, ambalajlanmış her ürünü tercih şeklinde her vatandaşımız, sizler, bizler kullanabiliriz Oya Hanım.
Peki normalde hassas vatandaşlarımız için de sormak gerekirse yine de sonuçta alınan şey baktığımız zaman vitamin, zararları var mı?
Zaten takviye bir gıdanın içerisine konulan vitaminler normal ilaç statüsündeki dozlarının altında dozlar. Dolayısıyla o dozlarda kullanıldığında ve yine yönetmelik kapsamında güzel bir günlük kullanım miktarı belirlenmesi gerekiyor ve üzerindeki günlük kullanım miktarını geçirmediği müddetçe bir risk beklemiyoruz.
Hı hı.
Ama aşırı kullanım gibi veya başka altında yatan hiç bilinmeyen sebep olursa onlara dikkat etmek gerekiyor.
Peki şimdi multivitaminler var. Üzerinde çinko, balık yağı, magnezyum hepsi bir arada. Şimdi bunları neye göre alabiliriz?
Zaten üzerindeki bu ambalajındaki miktarına göre Oya Hanım, yaş gruplarına göre veya yetişkinlere göre günlük ne kadar alınacağı belli.
Hı hı.
Çünkü bunların hepsinin örneğin mineraller için, vitaminler için uluslararası kabul edilebilen günlük alım miktarları bellidir. Bunlara RDA kısaltmasıyla örneğin siz bile bulabilirsiniz. Recommended Daily Allowance denilen günlük alınmasına izin verilen miktar. O belli ve dolayısıyla o günlük dozu tavsiye ederken takviye gıdanın üzerindeki ambalajında Bu rakamlara gidilerek ona değerlendiriliyor. O nedenle bir profesyonel destekle, özellikle vitamin mineral desteğinde mutlaka profesyonel eczacınıza, hekiminize danışarak mutlaka düzgün süreçlerdeki düzgün kullanım formülasyonlarını bulabilirsiniz. Miktarlar ona göre belirleniyor.
Peki aslında bunları pek çok yerden bulabiliyoruz artık. Eczanelerden, eczanenin dışındaki pek çok yerden. Siz sadece eczaneyi mi önerirsiniz? Yani sadece oradan mı almak gerekir? Yoksa internet üzerinden de pek çok alışverişi yapılıyor.
İnternet benim hiç gerçekten güvenmediğim bir alışveriş sistemi. Özellikle de bu tür vücudumuza kullanacağımız ürünler için tavsiyem kesinlikle eczacı, çünkü eczane. Neden? Çünkü artık çok kolay şekilde eczaneye ulaşabilecek ihtimalimiz, imkanımız var. Çünkü internetten gelen konusunda eğer kaynağını çok eminseniz tamam, ama kaynağı konusunda emin olamadığınız için de hiçbir şekilde mümkün olduğu kadar bildiğiniz kaynakları almanızı tavsiye ediyorum.
Peki hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Özellikle buradan bizi izleyen vatandaşlarımıza, zira bunun kullanımını çok doğru bilmeyen pek çok vatandaşımız muhakkak ki vardır. Bu sayede hem de onlara da aslında tavsiyede bulunmuş olalım.
Son cümlem şu olabilir. Şimdi elimizde bir doğal olarak, gıda olarak kullanılan işte baldır, pekmezdir. Elimizde diğeri de herhangi bir tablet, kapsül haline getirilmiş ürün. Şimdi gıda olarak kullanılandan hiçbir şeyimiz yok. Ancak bir ürün tablet halinde, kapsül halinde üretilerek piyasaya sürülüyor ise bunların mutlaka belli kurallara, belli dozlara, belli miktarlara uyması gerekir. İşte şu andaki bizim de üzerinde konuştuğumuz yönetmelik taslağı da bunu gündeme getiriyor. Sizin insana ulaşacak olan ürünlerin ben güvenli olmasının çerçevesini çiziyorum size diyor. Ve biz de o çerçeve içinde hareket etmek zorundayız o yani.